Bugünkü kahvaltım ise bu şekilde: domates var, üzüm var, burada peynir var, burada ikiye yakın tam tahıllı ekmek var. Bunların yanında her zamanki gibi yine bir kahve var. Ve bugün soğanlı mantarlı yumurta yaptım. O da burada. Toplam iki tane yumurta kullandım. Şöyle göstereyim. O da size. Ve bugünkü kahvaltım bu şekilde. Bugün akşam yemeği olarak biraz kalan ıspanak ve pırasa vardı. Onları pirinç ile beraber pişirdim. Ve bu şekilde böyle bir yemek yaptım. İçerisine salça ekledim, biraz zeytinyağı ekledim ve birazcık da yoğurt ekledim. Bunu akşam yemeği olarak tüketeceğim. Bugünkü akşam yemeğim biraz böyle olacak.
Tamam. Ay çok gerginim, çabuk şans dile bana. Ay. Harika geçsin arkadaşım.
Ben dedim. Hani Osman da Alındı mı? Ve bunların e, işbirlikçisi olan bu hakimler, savcılar.
Günde bir ortaklığının olduğu düşünülüyor.
Doğrudur çünkü ben
Hiç bugün bakıldığı zaman ben açıkça, bu da şahsi görüşümdür yine. Kamuoyunun kendi görüşüdür. Bu da benim fikrim. Yani, yani o konuda bir şey diyemiyorum.
Dün ekmek yapmıştım. O ekmeği de böyle dilimledim. Bence şu ana kadar yaptığım en iyi ekmek bu oldu. Şimdi o ekmekten bir dilim tekrar kızarttım. Ve kızarttığım ekmeğin üstüne bir şeyler hazırlayarak kahvaltı yapacağım. Şöyle bu kızarttığım bir dilim ekmek. Ve bunun yanına hazırladığım iki tane suda pişirdiğim yumurtaları ekleyeceğim. Şöyle. O patlama. Ve kahvaltım bu şekilde hazır. Yumurtalarım <laughs> oynuyor. Kahvaltımın yanında şöyle yine üzüm ekledim. Bunu da meyve olarak yiyeceğim. Ve <laughs> artık klasik sabah kahvesi.
Akşam yemeği olarak dün akşamdan kalan pırasa ve pirinç yemeğinden var. Bu kalanını yiyeceğim. Şöyle göstereyim. Ve bunun yanında domates ve üzüm koydum böyle. Bunları yiyeceğim. Ve <laughs> yine her zamanki gibi şekersiz kola içeceğim. Sabah yürüyüş yaptım geldim. Bu yüzden böyle aşırı bir açlık hissediyorum. Ee, dönerken iki tane böyle üçgen kimbap aldım. İkisinin yaklaşık kalorisi beş yüz altmış ve kahvaltı olarak ben ikisini yemeyi düşünüyorum bugün. Bugün böyle hava biraz serin, rüzgarlı. Aslında tam böyle artık sonbahar bitiyor da kışa doğru <laughs> bir hava başlıyor gibi burada. Bu yüzden böyle sıcak bir kahve yaptım ve onu içeceğim. Bugün akşam yemeği olarak da bir salata yaptım. Salatanın içinde soğan var, domates var, salatalık var, biraz marul var, e, mor lahana var. Bunları sadece e, tuz, nane ve zeytinyağı ekledim. Ve bu şekilde bir salata oldu. Bence gayet de doyurucu. Ve bunun yanında da bir tane tam buğdaylı ekmeğim var, bir dilim. Ve günün son öğünü.
Son olarak ise size üç gün boyunca bu yürüdüğüm adımları göstermek istiyorum. Hasta olduğum için fazla egzersiz yapamadım. Daha doğrusu hiçbir egzersiz yapamadım ve bu yüzden egzersiz videosu da yok. Ama yürümeye çalıştım. Birinde iki bin adım, iki bin altı yüz adım civarı atmışım. Gerçekten çok az. But, ama, ama daha sonra on yedi bin yüz yetmiş bir civarında bir adım atmışım. Ve daha sonra da on dört bin civarında bir adım atmışım. Yani toplam otuz dört bin, otuz beş bin civarında üç günde adım atmışım. Yani günlük on bin adıma vurduğumuzda bunu evet üstüne çıkmışım. Bu benim için gayet iyi. Ama dediğim gibi egzersizleri yapamadım. Ve bu videoda bu şekilde oldu. Bundan sonraki videolarda hani konuşarak daha çok egzersizleri ve daha sağlıklı bir diyet serüvenini sizlerle paylaşmak isterim. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.